Bitti mi? Hayır. Tabii ki bitmedi. Daha burada bir çanta var. Diyeceksiniz ki bu ne? O ne? Şimdi ona bakacağız. Şöyle bir çanta. Bunun içinde ne ararsanız var. Geldik buraya. Burada neler var? Burayı daha önce hiç açmadım videodan önce. Annem hazırladı çünkü bunu.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bavulumda ne var videoma hoş geldiniz. İstanbul'a gidiyoruz.
Videoma mı? Videomuza.
Evet.
Videomuza hoş geldiniz.
Evet, videomuza.
Bugün valizimizi hazırlayacağız. Neden valizimizi hazırlıyoruz? Çünkü annemin kuzeni, yani dolaylı yoldan ben de kuzenim diyorum. Çünkü kuzenim gibi yakın gördüğüm için kuzenim diyorum. Yani kuzenimizin nişanı var. O yüzden kuzenimizin nişanına gidiyoruz. Şimdi elbisemi falan almadım ben. Elbisemi <laughs> kaybettim.
Nişana giyeceğin elbiseyi almadan bavul hazırlıyordun. Şöyle kabaca Zeynep giyeceklerini hazırladı.
Neyse.
Sizinle birlikte bavuluna yerleştirmek istiyor.
Evet. 2-3 gün falan kalırız diye düşündük. Bir günü zaten nişan. Ondan sonra akşam eve gelirsin, anca dinlenirsin. Ertesi günü herkes kahvaltısını yapar, anca telaşını atar. O gün anca böyle tek tek bir şeyler yapabilirsin diye düşünüyorum.
Bugün ayın 18'i gece, cuma akşamı bavulunu hazırlıyor Zeynep.
Aynen.
Cumartesi günü de vlog çekeceğiz. İstanbul vlog. Sakın onları da izlemeyi unutmayın o videolarımızı.
Evet, şimdi ne koyacağım içine? Kabataslak göstereyim. Burada altlarımı koydum. 2 tane kazak koydum. Bunu gece yatarken, siviti gece yatarken giyeceğim. Çünkü şu anda Bursa'da bile kar yağıyor. İstanbul'da kardan dolayı okulları tatil yapmışlar. Artık ne kadar soğuk olabilir hayal bile edemiyorum yani. O kadar soğuk olur İstanbul. O yüzden sivit aldım direkt.
Bol bol sivit aldı Zeynep.
Benim
Kısa kollu giyinen Zeynep bol bol sivit aldı.
ama çünkü orası anormal soğuk olacak. Yani normal bir soğuk olsa yine kısa kollu giyerim. Sıkıntı olmaz da neyse. Burada bir tane de normal sivit aldım. Belki dışarıya giyerim diye.
Tamam, onları yerleştirelim.
Öyle.
Yerleştirirken göster istersen.
Yerleştirirken göstereyim. Aynen. Şimdi ilk önce valizimizi açalım. Annemlere dedim ki bu küçük valiz benimdir nokta. Öyle benim oldu.
Zeynep, ayakkabıların nerede?
Ayakkabılarım orada.
Ayakkabılarınla elbiseni unutma sakın.
Unutmam. Bu arada benim dudaklarım çatladı arkadaşlar. Soğuktan benim çok dudaklarım çatlıyor. Dudaklarım çatladı mı da sanki ruj sürmüşüm gibi oluyor. Sınıftakiler dedi ki Zeynep ruj mu sürdün dedi. Ben dedim ki hayır dedim, dudaklarım çatladı dedim. Yani değişik duruyor. Olsun, yapacak bir şey yok artık. Benim dudağım da çatlayınca böyle oluyor. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Şimdi ben bir valizimi açtım.
Zeynep bir de benimle hazırlan videosu çekecek. Nişana giyeceği kıyafeti giyecek, ayakkabılarını. Bakalım nasıl olacak.
Saçımı da bir başımı da yapacağız. Şimdi hazır mısınız?
O videoyu da izlemeyi unutmayın. Evet.
İlk önce pantolon aldım. Şu şekilde de Mars'ın tüyleri var üstünde. <laughs> Mars'ın tüylerinden geçilmiyor hiçbir yer.
Siyah bir pantolon.
Şu şekilde bir tane siyah bir pantolon aldım.
Gri eşofman altı.
Bir tane gri eşofman altı aldım. Bir tane de pijama aldım. Böyle kedili tatlış mükemmel bir pijamam var. Orada altlarımı yerleştirdim. Ondan sonra bir sivit koydum, tamam yeter.
<laughs> Bavulun doldu Zeynep.
<laughs> Harbiden. Şimdi bunları düzgün katlamaya çalıştım. Çünkü düzgün katlamaya çalıştım. Bu kadar.
Valizimizi şu şekilde koyduk.
Zeynep buraya elbiseni koy o zaman.
Elbisemi oraya koyacağım zaten.
Kırışacak şeyleri buraya, bu fermuarlı fileli bölmeye koyalım.
Düşüncem, benim öyle bir düşüncem vardı zaten Mamtrigot'ta.
Yoksa sen benim kızım mısın? Aynı şeyleri düşünüyoruz.
Ben de ya çorap da almadım ben. Ben hiç şey hazırlamamışım.
Allah. Neyse videoyu durdururum, o arada eksiklerini hazırlarsın.
<laughs> Evet, tamam. Ondan sonra ne aldım? İki tane kazak aldım. Şu şekilde bir tane şöyle normal siyahlı beyaz bir kazak var. Yine Mars'ın tüyleri var. Ondan sonra şu şekilde de mavi bir kazağım vardı. O mavi kazağımı da aldım. Şu araya. Bence kazak çok kırışacağını düşünmüyorum.
Evet öyle koyabilirsin. Evet. Öyle yerleştirebilirsin.
Şu şekilde koyayım. Sonra şunu da birazcık şöyle topçuk gibi olacak ama olsun. Topçuk da topçuktur yani. Güzel top da güzeldir. Ondan sonra şöyle bir tane tişört aldım. Hani ne olur ne olmaz.
Yine dayanamadı. Kısa kollu bir tişört aldı yani.
Evet, şöyle normal kısa kollu bir tişört aldım. Bu da şöyle bir ceket aldım. Şimdi neden bu ceketi aldım? Şimdi elbisenin üstüne nişanlı İstanbul'da olduğu için dedim. Sıfır kollu elbise bu arada. Artık görürsünüz benim hazırlan videosunda. O yüzden hani dedim üşürsen falan diye onun üstüne bir evde bu vardı. Hani bu yakışabilir diye düşündüm. Bir tek beyaz ceket vardı. Bu biraz fazla spor. Elbise biraz fazla prensesçi. Ama olsun. Yapacak bir şey yok artık. Üşüdün mü giyeceksin kardeşim. Şimdi bunu nasıl katlarım hiçbir fikrim yok. O yüzden anne bence sen katlamasın bunu en son. O yüzden
Tamam onu katlayayım, sen de eksiklerini tamamla, devam edelim videomuza.
o da olur, o da mantıklı. Eksikleri valize koydum. Hemen direkt buradan göstermeye başlıyorum. Burada elbisem var. Elbise, yani diyeceksiniz ki Zeynep elbise giymedin, giymedin, giymedim, tam giydin diyeceksiniz yani. Öyle bir elbise yani. Üstümde nasıl duruyor falan zaten benimle hazırlan videosu çekeceğim dedim size. Orada göreceksiniz artık ayakkabı, elbise komple nasıl duruyor diye. Siz orada beni göreceksiniz. Buraya çoraplarımı koydum. Burada patatesli çoraplarım var. Bunları gece yatarken üşürsem giyerim dedim. Sonra burada bir tane korkuluklu, hayaletli, ne korkuluğu kız? Hayaletli çorabım var. Bunu da annem dedi ki Zeynep dedi bu çok tatlı dedi, bunu da al dedi. Ben de dedim tamam.
Kardan adamlı.
Bir de şurada iki tane kısa çorap var. Bir tane normal pembe Adidas'ın. Bir tane de böyle normal beyaz aynen beyaz bir çorabım var. <laughs> Beyaz işte.
Siyah.
Ondan sonra burada bir tane ceketim var. Burada normal bir tane sporcu taytı var. Altında da şimdi annem diyor ki kızım kilotlu çorap giy. Ben de diyorum ki tamam <laughs> ne diyeyim yani. Şimdi çift taraflı gönül yapmaya çalıştık bu yönde. Kısalığı benim istediğim gibi kısa bir elbise.
Elbisenin kısalığı, evet.
Elbise kısa bir elbise. Katılıyorum bu sefer gerçekten uzun demeyeceğim. Kısa bir elbise. Annem de o kadar kısa ötemberin gözükmesin diyor. Ben de ne diyeyim yani tamam dedim en azından. Çift taraflı gönül yapmış olduk. Anne kız gönülü. O yüzden direkt burada işimiz bitti. Şöyle kapattık burayı. Burası az sonra kapatırım.
Teşekkür ederim kızım.
Rica ederim. <laughs> Rica ederim.
Seni seviyorum.
Ben de. Şimdi buraya zaten yerleştirdiklerimi size gösterdim. Buraya ekstra bir şey yerleştirmedim. Burayı da direkt şu şekilde şöyle kapatacağım. Bitti mi? Hayır. Tabii ki bitmedi. Daha burada bir çanta var. Diyeceksiniz ki bu ne? O ne? Ben de bilmiyorum. Hani şimdi ona bakacağız.
Valizimizi şöyle bir çanta. Bunun içinde ne ararsanız var. Parfümden, makyaj malzemesine, saçına, yüzüne her şey var. Her şeyden her şey var.
Makyaj çantası yani.
Aynen öyle bir şey. Burada parfüm var arkadaşlar. Biz bunu kullanıyoruz genelde. Şu kadarcık kaldı bunun dibinde. Annem bunu normalde ben dün sıkacaktım. Pardon bugün. Bugün sabah sıkacaktım okula giderken dedi ki bunu dedi sıkma dedi. Ya yarın sıkarsın dedi. Çünkü bunun kokusunu buna göre daha hoş buluyoruz. Ama bu çok şey gibi kokuyor. Fazla kadınsı kokuyor. Yani yarın bilmiyorum hangisini sıkarım ama biraz fazla kadınsı kokuyor. Bu da güzel bir parfüm. Yani ben genelde bunu kullanıyorum. Eğer merak ediyorsanız bunu şu şekilde göstereyim.
Avon'un.
Aynen. Şöyle bunları geri koyayım ki biraz dağınık olmasın. Burada far falan var. Şurada şöyle göstereyim. Gözüküyor mu? Gözüküyor mu?
Evet görünüyor.
Allık mallık var. Bir sürü bir şeyler var. Hemen açtık ve şu şekilde fokus pokus gösteriyorum.
Hokus pokus.
Bunun içinde ne var? İlk önce şu aşağıdan başlayalım. Şu kulak çubuğu var. Biz kulak çubuğunu kulağımıza sokmak için kullanmıyoruz arkadaşlar. Biz kulak çubuğu kullanmıyoruz kulağımız için normal bir şekilde. Çünkü bunu sokunca zararlı diyorlar. O yüzden kullanmıyoruz. Makyaj temizleme suyunu mesela bu şekilde çalkalıyoruz. Ondan sonra şurasına koyuyoruz. Şöyle bu makyaj temizleme suyu oluyor bunun içi. Sonra mesela buraya rimel mi sürdünüz? Rimeliniz buraya mı taştı? Böyle bununla böyle siliyorsunuz.
Silmek daha kolay oluyor onunla.
Evet, silmesi.
Pamuktansa bununla yayılmıyor. Daha çabuk siliniyor küçük yerler.
Aynen. O yüzden böyle kulak çubuğu kullanıyoruz. Burada makyaj temizleme pamuğu var. Ondan sonra burada annemle... Bunlar beni ilgilendirmiyor. Ne oldukları hakkında hiçbir fikrim de yok.
Bu hem Zeynep'in hem benim makyaj çantam.
Aynen. Bunlar hakkında hiçbir fikrim yok.
Benim kremim.
Annem şunları kullanıyor.
Gece ve gündüz kremlerim.
Öyleymiş. <laughs> Ben hiç bakmamıştım daha önce.
<laughs>
Bu da şey, göz nemlendiricisi. Bunu şey sürüyoruz.
O da çok güzel.
Kapatıcıdan önce sürüyoruz ki birazcık gözümüz nemleniyor. Bu ne? Göz makyaj temizleyicisi. Bunu da bilmiyorum. Bu ne?
O da benim yüz serumum. Kaş pardon.
Kaş kirpik.
Aa, yüz serumumu koymamışız.
Kaş bu.
Kaş kirpik serumum.
Daha yüz serumunu koyarsın anne az sonra, dur.
Yüz serumumu unutmuşuz. Heh.
Ondan sonra bu ne? Burada makyaj sabitleyici var bir tane. Sonra burada da bir tane
Evet, onlar çok güzel oluyor. Makyajınız hemen bozulmuyor arkadaşlar. Akmıyor, bozulmuyor. Yüzümüze sıkıyoruz yani.
sıkıyor mu ya? Hayır, eşarbına sıkıyor mu böyle sabit kalsın diye.
Makyajını yaptık. Ha yok yok. Yüzünü makyaj yaptıktan sonra sıkıyorsun. Makyajın akmıyor, bozulmuyor. Kaç saat duruyor.
Burada da bir tane makyaj temizleyicisi var.
Evet.
Bu güzel. Biz bunu kullanıyoruz genelde.
O çok iyi, evet.
Bu da benim saçım için. Normal saçım açılsın diye bunu kullanıyorum. Kokusu hoşuma gitti aldığımda. Şöyle bir tane deodorant var.
Başaracaksın Zeynep'ciğim.
Normal Nivea'nın. Ondan sonracığıma geldik buraya. Burada neler var? Burayı daha önce hiç açmadım videodan önce. Annem hazırladı çünkü bunu. Burada rimelimiz var. Bu su geçirmez rimel. Diğerini koyalım annem bunu. Videodan sonra şunun siyah var.
Ben onu kullanıyorum ama.
Normal rimel. Sen bunu mu kullanıyorsun?
Akmıyor. Mesela yüzüne kar suyu serpti. Yağmur suyu serpti. Kesinlikle akmıyor.
Aynen, kapalı bir salonda yüzüne kar suyu serpecek.
Aa, salona girerken ne olacak? Arabadan çıkıyorsun. Salona gireceksin. Birden yağmur bastırdı, kar bastırdı. Rimellerin aktı.
Lerim.
Evet. Senin ve benim.
Doğru, iki gözüm var. <laughs> Doğru unutmuşum.
<laughs> O yüzden bu su geçirmez rimeli kullanıyorum. Çok iyi. Çok seviyorum. Ama o bunsuz kesinlikle temizlenmiyor. Normal makyaj temizleme losyonuyla temizlemiyor. Bununla temizleniyor. Haberiniz olsun. Evet kızım.
Ondan sonra şöyle bir kırmızı, ta milattan önce kalma.
Ruj. Ama güzel.
<laughs>
Cırtlak bir renk.
Ha, bu elimde belli olmuyormuş.
Evet evet. Böyle hafif oluyor. Küçücük sürdüm mü hafif bir pembelik oluyor.
Sonra burada kirpik kıvırıcı var. Kirpik kıvırıcıyı da şuraya koydum. Şunları geri koyayım. Şurayı bir kapatayım. Kız kapan. Kapandı. Buraya da bakalım. Burada ne var? Burada bir tane rujumuz varmış. Makyaj süngeri. Allah, makyaj fırçası. Bu çok güzel. Bunun dokusu var. Mükemmel bir şey. Bayılıyorum şunun dokusuna. Sonra burada bir tane kapatıcımız var. Bu ne?
O benim gözaltı kremi.
Gözaltı kremiymiş.
<laughs> Dudak kalemi.
Böyle bir tane dudak kalemi var şu şekilde. Güzel.
Çok güzel o.
Göstereyim mi?
Evet, rengini görelim. Evet, o şekilde.
Bunu ama böyle kullanmayacaksınız tabii ki. Şöyle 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 edeceksiniz. Şöyle şöyle yaydıracaksınız. Şöyle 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 şöyle.
Şöyle pastel hoş bir tonu var.
Sonra şunu süreceksiniz. Sonra ortasına. Sonra çok oldu, çok oldu, çok oldu. Görme, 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 çok oldu. Şöyle süreceksin. Sonra böyle ikisine yakın bir ton olduğu için sonra dudağında çok güzel gözükecek. Bunları ben bir geri koyuyorum. Şu şekil. Anne sen bunları nasıl koydun ya böyle? Ben 10 saat cebelleşiyorum burada bunları koymak için.
Fırçayı da düzgün koy. Uçları kırılmasın.
Tamam. Tamam.
Karıştırdın ucunu. Önce sapı kısmını.
Asla.
Evet.
Asla karıştırmadım. Ben öyle bir şey yapmam. <laughs> Instagram hesaplarımızı ve TikTok hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bu valizlerimizi hazırladık. Birazcık dururuz, bir oyalanırım, yatarım. Sabah kalkarız, kahvaltıyı yaparız. Ondan sonra İstanbul'a doğru yol alıyoruz ve vlogumuza da başlamış oluyoruz o sırada. Bu arada bu videoyu şu anda bitiriyorum. Sabah vloga başlayacağım. Vlogu da izlersiniz artık. Bundan sonra yayınlarız illaki diye düşünüyorum. Daha benimle hazırlan falan var. Benimle hazırlanı buraya mı yayınlarız Zeynep'in bilmiyorum. Belli olmaz. Ya da bilmiyorum artık. Bir şeyler yaparız biz. Yaptığımız şeylerden size haberdar ederiz ki.
Duyurularımızı Instagram'dan haber vereceğiz.
Evet, siz Instagram'da bizi takipte kalın ki bizi verdiğimiz haberleri duyun. Tamam. Bu tarz videolardan daha çok istiyorsanız videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ekrandaki diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.